Sevgili gençler, yepyeni bir seriye hoş geldiniz. Birlikte analitikgeometri çalışmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, noktanın analitiğiyle başlayacağız. Önce bölgeleri öğreneceksiniz. Evet arkadaşlar, işaretleri öğrendikten sonra da birlikte bir noktanın analitik düzlemde ne anlattığını birlikte keşfedeceğiz. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, analitikgeometri derslerimizde noktanın analitik incelemesiyle başlayacağız. Önce tabii bu konumuzu düşündüğümüz zaman sorular içerisine gelen kavramları birazcık tanıyalım arkadaşlar. Mesela bunlardan bir tanesi analitik düzlem kelimesidir. Analitik düzlem kelimesi karşımıza çok gelecektir. Önce düzlemi söyleyelim. Düzlem dediğimiz ifade arkadaşlar düz bir yüzey demek. Yani tahtanın, sıranın yüzeyini düşünebilirsiniz. Şimdi analitik düzlemi söylemek istediğimiz zaman da bir düzlem üzerinde dik kesişen iki sayı doğrusunun oluşturduğu sisteme dik koordinat sistemi denir arkadaşlar. Bakın onu tanımlamak için ilk önce neyi söyledik? Dik koordinat sistemini söyledik. Dik koordinat sistemi dediğimiz iki tane sayı doğrusunun dik olarak kesişmesidir arkadaşlar. Birazdan net olarak söyleyeceğiz. Onları az sonra x ekseni ve y ekseni diyeceğiz. Bunlar dik kesişiyorlar. İki sayı doğrusu arkadaşlar. Onlar kesiştiği zaman oluşan görüntüye biz dik koordinat sistemi diyoruz. Dik koordinat sistemi diyorsa x ekseni ve y eksenini algılayacağız. Evet, cümlemize devam ediyoruz. Hedefimiz ne? Analitik düzlemi söylemek. Üzerinde dik koordinat sistemi bulunan düzleme ise analitik düzlem denir arkadaşlar. Yani bizim şimdi burayı bir sıra yüzeyi ya da tahta yüzeyi gibi düşünürseniz arkadaşlar, bu yüzey üzerinde x ve y ekseni olduğu için, yani dik koordinat sistemi olduğu için bu tahta yüzeyimizde arkadaşlar biz analitik düzlem diyoruz. Yani üzerinde x ekseni ve y ekseni görüyorsanız o düzleme analitik düzlem diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yatay olarak alınan sayı doğrusuna x ekseni diyoruz arkadaşlar. Bakın şu yatay olanı düşündüğümüz zaman x eksenidir. X eksenini düşündüğümüz zaman şu sıfır noktasıdır. Bu sağ tarafta pozitif sayılar vardır. Sol tarafta negatif sayılar vardır. Tabii x ekseninin diğer isimlerini de söyleyelim. Diğer isimlerinden bir tanesi de apsis eksenidir. Apsis ekseni. Yatay eksen de diyebiliriz arkadaşlar. Yatay eksen. Ve son olarak da y eşittir sıfır doğrusu. Bu isimlerle karşımıza gelebilir. Hepsi aynı şeyi anlatıyor bize. Yatay çizgiyi anlatıyor. Evet. Şimdi baktığımız zaman bir de düşey eksenimiz var. Düşey eksenimiz de bir sayı doğrusudur. O sayı doğrusunu da düşündüğümüz zaman ilk en fazla kullanılan ismini söyleyelim. Y ekseni diyoruz. Y ekseni. Başka neler söylenebilir? Düşey eksen denebilir. Başka ordinat ekseni.
Bunların hepsini kullandırabilir arkadaşlar ve x eşittir sıfır doğrusu. Bunları yavaş yavaş vurgulayacağız birlikte. Baktığımız zaman yine arkadaşlar bakın bu sıfır noktasıdır. Yukarıda pozitif sayılar vardır ve sıfırın aşağısında da negatif sayılar vardır. Evet, bunları düşüneceğiz. Bu iki sayı doğrumuzun kesiştiği şu sıfır noktasına da biz orijin diyoruz arkadaşlar. Evet, başlangıç noktası ya da orijin diyoruz. O noktamızı düşündüğümüz zaman iki bileşeni de sıfırdır. Birinci bileşeni de ikinci bileşeni de. Evet, düşündüğümüz zaman arkadaşlar analitik geometride bir soru geldiğinde ilk başta sizin kafanıza kurgulamanız gereken ifade onun bileşenleri nelerdir? Onun bileşenlerine baktığımız zaman A virgül B olarak söylersek ya da X virgül Y olarak da karşımıza gelebilir. Biri X değeridir, diğeri de Y değeridir. Biz burada genelde bir nokta gördüğümüz zaman hemen dikmeler çizeceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız? Elimizdeki o A noktasından mesela hem X eksenine dikme çizeceksiniz. Evet, bunları dikmeleri çizdiğiniz zaman soru yarı yarıya çözülmüş olacak. Evet, bir de gerekirse ne yapacağız? Y eksenine dikme çizeceğiz. Evet, bakın bu dikmeyi de çizdiğimiz zaman orada oluşan şekilleri düşünmeye çalışın. Evet, biz genelde ne yapacağız? O noktamızın yatayı ve düşeyinden bahsedeceğiz. Evet, söyleyelim bakın. Elimizde A noktası varsa bunun birinci bileşeni arkadaşlar apsis değeridir. Birincisi apsis değeriymiş. X değeri ya da A değeri diye düşünebilirsiniz. Apsis değeriymiş. O da şekilde bize yatayı anlatır. Noktanın yatayını anlatır. Bakın burada tarıyorum bakın. Burası A birimmiş. Şu mesafenin A olduğunu anlatır. İşimizi kolaylaştırır. Yani bir dikme çizdiğimiz zaman hem yatayı düşüneceğiz. Buraya apsis değerini koyacağız. Hem de düşeyi düşüneceğiz. Bakın bu düşey dediğimizde ikinci bileşendir. İkinci bileşene biz ordinat diyoruz. Evet. İfademizi düşündüğümüz zaman düşey dediğimiz mesafesi de burasıdır. Şu mesafeyi burada da kullanabilirsiniz tabii. İsterseniz karşı tarafta da kullanabilirsiniz. Evet, yani esnek olun. Buradaki değerimizi hemen bu tarafa taşıyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Noktanın birinci bileşeni apsis değeridir ve yatayı anlatır bize. Çok değerlidir bu ifade. Kolay gibi gözüküyor ama çok kullanacağız arkadaşlar. Evet. Baktığımız zaman ikinci bileşenimiz de ordinattır. İkinci bileşenimiz de düşey olanı anlatır bize. Buraya hemen gelip B'yi yazacağız. Biz apsis ya da ordinat dediğimiz zaman tek tek bahsederiz. Ama A noktasının koordinatları dediği zaman ikisini birden söyleriz. İkisini birden söyleyeceksek koordinat kelimesini kullanıyoruz arkadaşlar. Evet sevgili gençler, şimdi analitik düzlemde dik koordinat sisteminin oluşturduğu bölgeleri inceleyelim. Baktığımız zaman bakın y eksenimizi ve x eksenimizi çizdiğimiz zaman dört tane bölge oluşacaktır. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge diye.
Bunun üzerindeki noktaları düşündüğümüz zaman arkadaşlar, noktamızın bir tane ifadesini düşündüğümüz zaman x virgül y bileşenlerine sahipse ondan şöyle bahsedebiliriz. Yani aslında bunlar demiştik biz, sayı doğrusu demiştik. Bakın sıfır noktası burasıdır. X eksenini düşünürsek sağ tarafta pozitif sayılar vardır. Bakın yatayda pozitif değerler vardır. Dolayısıyla x ifadesi pozitif olacaktır. Birinci bölgeyi düşündüğümüz zaman x değerleri pozitiftir. Aynı şekilde y değerlerine bakarsanız yukarıdaki parçayı temsil eder arkadaşlar. O yüzden birinci bölgede y değerimiz de pozitiftir. Yani birinci bölgede bir noktamız varsa hem x değeri hem de y değeri sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Zamanla zaten aklınıza kalacaktır. Hızlı hızlı yapacaksınız. Birinci bölgede işaretlerimiz artıya artıymış. İkinci bölgeyi düşündüğümüz zaman x değeri negatiftir, y değeri pozitiftir. Bakın çünkü burada yatayı düşünürseniz x değerleri sol tarafta kaldığı için sıfırın solundakiler negatiftir. Burada negatif değerlerimiz olduğu için x diye söylediğimiz birinci bileşenimiz negatiftir. İkinci bileşeni düşünürsek bakın yukarıdakilerdir. Yukarıdakiler de pozitifti. Y değerimiz de pozitiftir. Noktamız ikinci bölgede ise x değeri sıfırdan küçüktür. Y değeri sıfırdan büyüktür. Yani işaretlerimiz eksiye artıdır. Üçüncü bölgeyi düşündüğümüz zaman her iki bileşenimiz de negatiftir arkadaşlar. Hem x değeri yatayımız negatiftir, hem y değeri aşağıda kaldığı için negatiftir. Üçüncü bölgede neymiş? Hem x değerimiz hem de y değerimiz bizim negatifmiş. Dördüncü bölgeye baktığımız zaman, dördüncü bölgemizde arkadaşlar bakın x değeri sağ tarafta kalıyor, pozitiftir. X'in pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Y değerimiz aşağıda kalıyor. O zaman y değerimiz de negatiftir. Noktamız dördüncü bölgede ise de x'i sıfırdan büyük iken y'si sıfırdan küçüktür. Evet, ilk örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Analitik düzlemde K noktası demiş. Dördüncü bölgede ise P noktası kaçıncı bölgededir demiş arkadaşlar. Evet, şimdi hatırlayalım. Dördüncü bölgede olduğunu söylüyor. Dördüncü bölgedeki işaretleri hatırlamaya çalışın. Evet, bir noktanın dördüncü bölgede olması durumunda birinci bileşen artıydı, ikinci bileşen eksiydi arkadaşlar. Başlangıçta bakabilirsiniz oradaki işaretlere ama zamanla aklınızda kalır. Dördüncü bölgede biz düşündüğümüz zaman noktamızı birincisinin artı, ikincisinin eksi olduğunu düşüneceğiz. Evet, bunlardan başlayalım. O zaman birinci bileşenimiz artıysa bakın N bölü M ifadesinin artı olduğunu düşüneceğiz. N'yi M'ye bölmüş, sonucumuz artı. İkinci ifadeyi konuşalım. Bakın ikinci ifademiz virgülden sonraki de negatif olacakmış. M küp dediğimiz ifade evet negatif olacaktır.
Evet, şimdi hatırlayın. Bizim ifademizde eğer derecemiz tek sayıysa işareti etki etmezdi. Yani pozitif negatif ifadelerinde derece tek sayı olursa o dereceyi silebilirsiniz arkadaşlar. Yorum yapabilmek için bu M ifadesinin kendisini yazabiliriz. Derece tek olduğu zaman pozitif negatif ifadelerinde dereceyi sileriz. Evet, o zaman M'nin kendisine de eksi diyebiliriz arkadaşlar. Evet, M eksiymiş. Bunu bulmuş oluyoruz. M eksi olduğuna göre şuraya eksi koyarsanız o zaman şöyle bir düşünün. N ifadesini eksiye bölmüşsünüz. Ne gelmiş? Artı gelmiş. O zaman kimi eksiye bölersek artı gelir? Evet, kimi eksiye bölersek artı gelir? Eksiye arkadaşlar. O zaman N'ye eksi demeliyiz. Eksi eksi olursa böldüğümüzde artı olur. O zaman biz şu anda hem M'nin eksi hem de N'nin eksi olduğunu bulmuş olduk. Bunların üzerinden de sorumuzu cevaplamaya çalışalım. Şimdi baktığımız zaman P noktamızın birinci bileşeni, yani virgülden önceki kısmına bakalım. Bize ne demiş? N artı M demiş. N artı M ifadesi arkadaşlar. Bakın ikisi de negatif. İki negatif ifadeyi toplarsanız negatif olur arkadaşlar. İkisi de borç. Yani A kişisine de B kişisine de borcun varsa o zaman borcun vardır. O yüzden cevabımız eksi olur topladığımız zaman. Bir de ikinci bileşenimize bakalım. İkinci bileşenimizi düşündüğümüz zaman N çarpı M'den bahsetmiş. O zaman biz her ikisini de eksi diyebiliyorsak eksi ile eksiyi çarpsak ne olur? Artı olur. Yani bizim P noktamızı düşündüğümüz zaman birinci bileşeni eksi geldi, ikinci bileşeni artı geldi. Şöyle bir düşünün. Ya da çaktırmadan bakabilirsiniz arkadaşlar. Yeni yeni öğreniyorsunuz çünkü. Bölgelere hangi bölgemiz buna uygundur? Eksiye artı. Evet arkadaşlar, ikinci bölgedir. İkinci bölgede işaretimiz çünkü eksiye artıydı. P noktası ikinci bölgedeymiş. Yani cevabımız B şıkkıdır. Evet sevgili gençler, ikinci örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Analitik düzlemde alınan k eksi sekiz virgül k eksi dört noktasının demiş, analitik düzlemin ikinci bölgesinde bulunmasını sağlayan k tam sayılarının toplamı kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, ikinci bölgeden bahsediyor. O zaman hatırlayın, işaretlerimiz nelerdi? İkinci bölgede arkadaşlar işaretlerimiz eksiye artıydı. Buna göre cevaplayacağız. O zaman birinci bileşenimizi düşünelim. Eksi, yani sıfırdan küçük olacakmış. K eksi sekiz ifadesi küçüktür sıfır diyoruz. O zaman eksi sekizi karşıya atın. K küçüktür sekiz. sekizden küçük olacakmış bizim K değerleri. Evet, aynı şekilde ikinci bileşene baktığımız zaman onun da pozitif olması gerekiyor. Yani sıfırdan büyük olması gerekiyormuş. K eksi dört ifadesi büyüktür sıfır. O zaman eksi dördü karşıya atarsak K büyüktür dört.
E bu iki ifadeyi düşündüğümüz zaman K dörtten büyükse kim olacaktır? beş olabilir, altı olabilir. Böyle devam ediyoruz. yedi olabilir. En son yedide duruyoruz arkadaşlar. Çünkü bakın sekizden de küçük olacakmış. O zaman dört ile sekiz arasındakiler beş, altı ve yedi değerleridir. Evet, bunların da toplamını sordu. O zaman toplamını da düşünürseniz on sekizde olacaktır arkadaşlar. Bunları topladık. Cevap on sekiz çıktı. Bakıyoruz. Cevabımız B şıkkıymış. Evet, üçüncü örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. A ve B noktaları analitik düzlemde aynı bölgede ise demiş. C noktası hangi bölgededir? Evet arkadaşlar, baktığımız zaman bize kritik olarak şunu söylemiş. Aynı bölgedeymiş A ve B noktaları. O zaman ne diyeceğiz? İşaretleri de aynı olmalıdır. Evet, A ve B'yi düşündüğümüz zaman işaretleri aynıymış. Şöyle biraz dikkatli bakalım. Biz A noktasını düşündüğümüz zaman ikinci bileşeni tam konuşamıyoruz ama birinci bileşeni söyleriz arkadaşlar. Aynı bölgede ise ne dedik? İşaretleri aynı olacaktı. O zaman A'nın birinci bileşeni negatifse kaç olduğu önemli değil arkadaşlar. Eksi üç de olur, eksi beş de olur. Şu an sadece biz işaretini konuşacağız. Aynı bölgede ise işaretlerini söyleyebiliriz. Yani baktığımız zaman negatifse o zaman B'nin de birinci bileşeni negatif olmalıdır. M artı bir ifadesi küçüktür sıfır. Bakın eşittir demiyoruz. Aynı noktalar dememiş. Sadece aynı bölgede demiş. Aynı bölgede ise işaretleri aynı olmalıdır. Burası eksi olduğu için B'nin de birinci bileşeni eksidir dedik. O zaman M'deki bir dediğimiz ifadeyi karşıya atarsak M küçüktür eksi bir buluruz. M'nin eksi birden küçük olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Yani M de negatifmiş. Negatif olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi aynı şekilde ikinci bileşenleri incelemeye çalışalım. Onlara baktığımız zaman şuradan tam bir şey söyleyemeyiz ama şuraya baktığımız zaman konuşabiliriz. B noktasının ikinci bileşeni beş. Yani pozitif arkadaşlar. İşaretleri aynı olacaktı hatırlarsanız. O zaman burası pozitif olduğuna göre buradaki ikinci bileşenimiz de pozitif olmalıdır. N eksi iki ifadesi sıfırdan büyükmüş. Evet, o zaman eksi ikiyi karşıya gönderirsiniz. N de büyüktür iki. O zaman şu yorumu yapabilirsiniz. Bakın N ikiden büyükse üç, dört, beş gibi pozitif sayılardır. Yani N'nin de pozitif olduğunu söyleyebiliriz. O zaman biz C noktasını konuşmak istersek C noktasında önce N harfini düşün demiş. Pozitif, evet. İkinci olarak M harfini düşün demiş. Negatif. Evet. Artıya eksiyi düşüneceğiz. O zaman hatırlayın. Artıya eksi kaçıncı bölgeydi arkadaşlar? Evet. Dördüncü bölgeydi. Demek ki bizimkisi C noktası dördüncü bölgedeymiş.
Evet sevgili gençler, kaliteli örnekler çözmeye devam ediyoruz. Şimdi şekilli bir soruyla karşı karşıyayız. Baktığımız zaman arkadaşlar ne demiş bize kendisi? Şekildeki doğrusal grafik demiş. Bir şirketin aylara göre borç grafiğini göstermektedir arkadaşlar. Bakın y ekseninde borç yazmış. Y ekseninde borç yazıyorsa yukarı doğru gittiği zaman borcu artar arkadaşlar. Aşağı doğru gittiği zaman da borcu azalır. Evet, başka neler söylüyor? O A dediğimiz A B ile dikmiş arkadaşlar. Evet, O A ve A B'yi düşündüğümüzde şuradaki doksanı bize anlatıyor. Evet, A noktası dörde altıymış. Bakın burada da göstermiş kendisini. Bakın arkadaşlar, birazdan e, konuşacağımız şeylerin hepsini bütün sorularda uygulayacağız. Yani biz şekilli bir soru gördüğümüzde hep aynı vurguyu yapacağız. Biraz dikkatli olun. Sizler de aynısını yaparsanız cevapları kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Bize nokta verdiği zaman ipucunu vermiştir. Nokta verdiği zaman arkadaşlar yatay ve düşey bileşenleri düşünmeniz gerekir. O yüzden dikme çizmeniz lazım arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Biz kendimiz bu A noktasından dikme çizelim. Bakın soruyu daha okumayı tamamlamadım ama gidiş yolu belli. Eğer bize bir nokta verdiyse şekilli olan tüm sorularda ne yapacakmışız? O noktayı kullanmak adına x eksenine ya da y eksenine dikme çizeceksiniz. Şekli karıştırmadan arkadaşlar. Dikmeyi çizdiğimiz zaman zaten ipuçları gözükecektir. Evet, devam edelim ifademize. Ne demiş? Yukarıdaki verilere göre demiş. Şirket borcunu demiş ödemeye başladıktan kaç ay sonra tam olarak bitirir? Evet arkadaşlar, şu yatayımız bizim aymış. Şimdi ilk ayları düşünürsek bu tarafa doğru gittiğimiz zaman bakın tabii grafik üzerinden gidiyoruz. İlk başlarda, ilk aylarda borcumuz artıyor. Evet, sonra devam ettiğimiz zaman borcumuz azalmaya başlıyor arkadaşlar. Ve borcumuz bu noktada bitiyor. Bize kaç ay sonra dediği yer B noktasıdır arkadaşlar. B noktasını bulduğumuz zaman kaç ay sonra borcunun bittiğini bulmuş olacağız. Evet, şöyle şekle bir bakın. Şöyle şekle baktığınız zaman tanıdık bir ifade görüyor musunuz? Bakın geometrik olarak düşünün. Evet, ne olmuş bakın burada. Dik açıdan dik çizmiş arkadaşlar. Ne yapardık o zaman biz? Dikten dik çizince Öklit düşünürüz. Evet. Başlangıcı bir daha söylüyorum. Bize nokta verdiği zaman arkadaşlar mutlaka yatay ve düşeyi kullanmaya çalışın. O yüzden dikme çizin. Bu kırmızı gibi sizler de dikme çizerseniz kolaylıkla bulursunuz. Bakın bu dört yatayı anlatır bize. Hemen gösterelim. Şu mesafemizin noktanın yatayı olduğu için dört olduğunu anlatıyor. O zaman ikinci bileşene bakarsak da o da bize düşeyi anlatırdı. Burası. Evet. dört ve altıyı biliyoruz. O zaman hatırlayın geometriden bizim kuralımız neydi Öklit'te? Evet, en fazla kullandığımız kuralı yazalım. Neydi? H kare P çarpı K idi. Yüksekliğin karesi. Evet, bakın yükseklik bu arkadaşlar. altı. altının karesi otuz altıdır. P çarpı K dediklerimizde parçalardı. Bir tane parçamız bakın dört. Diğer parçamız da şurası olsun. Oraya da A diyelim.
O zaman dört çarpı A yazacağız. dört çarpı A. dört A otuz altı ise arkadaşlar iki tarafı da dörde bölün o zaman. İki tarafı da dörde böldüğünüz zaman bakın şu dörtlerimiz sadeleşir. A ifadesini otuz altı bölü dörtten dokuz bulursunuz. O zaman cevabımızı söyleyelim biz. Evet, şirketin ne demiştik biz? Borcunun bittiği ayı bulacaktık. Borcunun bittiği ay burasıydı arkadaşlar. Tabii bu ifadeyi düşündüğümüz zaman yanlış da A demeyin. Biz o noktayı düşünürken yatayını orijine kadar düşünürüz. Yani bizim borcumuzun bittiği ay A artı dört olarak isimlendirilir. A ile dokuz bulmuştunuz. O zaman buraya dokuz yazarsınız. dokuz artı dört on üç. on üç ay sonra borcunu tamamlamış, bitirmiş olur arkadaşlar. Cevabımız E şıkkıdır. Evet sevgili gençler, genelde zorlanılan ama beraber çalıştığımız zaman sizlere kolay gelecek güzel bir örnek çözeceğiz arkadaşlar. Şekle baktığımız zaman arkadaşlar A B C'de bir dikdörtgen demiş. Evet, dikdörtgense mutlaka doksanlarını yazın. Bunlar sizin için ipucu aslında. Birazdan tam vurguyu yapacağız arkadaşlar. Şekilde dikdörtgen kare görüyorsak hep aynı şeyi istiyor aslında. Başlangıçta zor gelebilir. Ne yapacağınızı kestiremeyebilirsiniz ama bu doksanları yazmalısınız. Bakın bir de gizli doksanımız vardı. Şurası da doksan dereceydi. Yani aslında doksan dereceler fazla olduğu zaman geometri çalışırken bunları sürekli vurguluyoruz arkadaşlar. Ne yapılır? Benzerlik yapılır. Birazdan onu göreceksiniz kendiniz. Normal düşüneceklerimizi düşüneceğiz ve ortaya benzerlik çıkacak. Evet arkadaşlar, devam edelim. Başka neler söylemiş? B noktası ikiye sıfır demiş. Şekilde görüyoruz. C noktası sekize dört demiş. Onu da görüyoruz. Evet bakın nokta dediği zaman ne yapardık biz? Yatay ve düşeyi yapacağız arkadaşlar. Gerektiği zaman da x eksenine ya da y eksenine dikmeler çizeceğiz. Sadece bu ana fikri düşündüğünüz zaman sorular çözülür arkadaşlar. Evet, ne demiş? Yukarıdaki analitik düzlemde verilen, verilere göre demiş D noktasının koordinatları hangisidir demiş. Evet bakın bize sonuçta yine sorduğu şey de aynı. D noktasının koordinatları. Yani bir noktanın koordinatlarını bulacaksanız yatay ve düşeyini bulmalısınız. Yine dikme çizeceğiz arkadaşlar. O zaman bu dikmelerimizi çizelim birlikte. Hemen ne yapalım? Biz mesela C noktasından bir dikme çizelim. Bakın C noktasından x eksenine dikme çiziyorum. Çünkü Y'ye çizersem biraz şekil karışır. Şekli de karıştırmamanız lazım. Ya X'e ya Y'ye dikme çiziyormuşuz. Burada C noktasını düşünürsek güzel şekil olması için x eksenine dikme çizdim. Yine bize baktığımız zaman D noktasından bahsettiği için onun da yatay ve düşeyini söyleyebilmek için yine bakın burada ne yapmamız lazım? Şöyle bir y eksenine dikme çizeceğiz. Orada da x eksenine çizmiyorum. Şekil karışır çünkü arkadaşlar. Şekli karıştırmadan ya x eksenine ya da y eksenine dikme çiziyoruz. Eğer bize noktadan bahsediyorsa yatay ve düşeyini konuşacaksak bu şekilde davranmalıyız. O zaman yazalım bakalım bunları. Bakın mesela bize B noktası ne anlatır? B noktasını düşündüğümüz zaman arkadaşlar onun birinci bileşeni ikiymiş. Yani yatayımız iki birimdir. O'dan B'ye kadar iki birimmiş.
Evet, bir de C'yi konuşalım. C'ye baktığımız zaman birinci bileşeni nedir? sekiz. Onun da yatayı sekizmiş. Yani şu noktayı düşündüğümüz zaman arkadaşlar, orijine kadar düşünürseniz buradan buraya kadar düşündüğümüz zaman sekiz birimmiş. O zaman sekizden ikiyi çıkartın, şuraya altı kalacaktır. Evet, C noktasının bir de ikinci bileşenine bakalım. Ne görüyoruz? dört. Şurası da dörtmüş. Evet arkadaşlar, artık sorumuzu çözebiliriz. Yani bu görüntüye baktığınız zaman geometri çalıştığınızda da hissedeceksiniz dikdörtgen konusunda çok fazla doksan olduğu zaman benzerlik yapılır arkadaşlar. Evet, bu soru tabii birazcık zor gibi gelebiliyor ama beraber konuştukça kolaylaşacak. Neler yapacağız mesela? Bakın bir sürü doksan görüyorsanız isimlendirme yapabilirsiniz. Herhangi bir üçgeni seçin. Bakın mesela ben bu üçgenimizi seçtim. Şuradaki açımız A olsun, buradaki açımız B olsun. O zaman burada A, B ve doksanın toplamı yüz seksen derecedir arkadaşlar. Önce açılar üzerinden gideceğiz. Benzerliği ortaya çıkartacağız. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. yüz seksen derece olduğu zaman A, B ve doksan görüyoruz. O zaman başka yüz seksenlerde de bunları görmeliyiz. Mesela bakın arkadaşlar, şu köşe gördüğünüz gibi doğru açıdır. Doğru açı yine yüz seksen derecedir. O zaman B görüyorsunuz, doksan görüyorsunuz. Şurası A olacaktır. Evet, yine şu üçgeni düşünürsek üçgen yüz seksen dereceydi. A görüyorsunuz, B görüyorsunuz, doksan olacaktır. Şuraya da B yazacağız. A, doksan, B yazdık. Yine bakın burada doğru açımız var. B görüyorsunuz, doksan görüyorsunuz. Şurası A olacak. A, doksan, o zaman buraya da B yazıyoruz. Yani açılarımız yavaş yavaş taşınacaktır arkadaşlar. Eğer açılar aynıysa biz ne diyorduk? Üçgenler benzer diyorduk. O zaman benzerlikten faydalanabiliriz. Hangi benzerliklerden faydalanalım? Bakın öncelikle şuradaki üçgenimizle şuradaki üçgenimize bakalım. Bunlara baktığımız zaman önce açıları aynıdır arkadaşlar. Ama sonradan şunu da söyleyebiliriz. doksanın karşısında şurası var bakın. Oraya x desek mesela. Buradaki doksanın karşısında yine aynısı vardır. Çünkü dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşittir. Yani aynı açıdan bakınca, doksanlardan bakınca aynı kenarı gördüğümüz için bunlar eş üçgenlerdir. Şu üçgenimizle buradaki üçgenimiz eş üçgenlermiş. Dolayısıyla B'nin karşısında dört görüyorsanız buradaki B'nin karşısında şu mesafemiz dört olacaktır. Evet, A'nın karşısında altı görüyorsanız buradaki A'nın karşısında altı olacaktır. O zaman ifademizde son ifademizi, yani şuradaki minik parçamız eksik, orayı da konuşabilmek için biz buradaki A O B üçgenimizle şuradaki üçgenimiz arasında benzerlik yapalım. Evet, ne diyelim? B'den baktığımız zaman iki görüyoruz. Evet, iki bölü. B'den baktığımız zaman dört görüyoruz. Evet, biri diğerinin iki katıymış. ikiye dört geldi. O zaman devam edelim. A'nın karşısındaki şuradaki ifademiz Y olsa, evet.
Aynı şekilde A'nın karşısındaki altıymış. O zaman buradan içler dışlar çarpımını çok rahat yapabilirsiniz. Yaptığınız zaman on iki eşittir dört y dersiniz. Buradan da dörde böldüğümüz zaman y'yi üç buluruz. Evet, bakın şurası da üçmüş. Artık cevabımızı söyleyelim. Evet, bize D diye sorduğu noktanın yatay ve düşeyini söyleyecektik. Bakın D noktamızın yatayı burasıdır. altı birimdir arkadaşlar. Evet, D noktamızı kendimiz yazmak istersek yatayımız birinci bileşenimiz altıdır. İkinci bileşene baktığımız zaman da buranın tamamıdır. Orasına bakarsanız da dört artı üç yedidir. Yani D noktası altıya yediymiş. Bakıyoruz, cevabımız A şıkkıymış. Evet arkadaşlar, bir daha söylemek istiyorum. Bu çünkü size genelde zor gelen soru tiplerinden bir tanesi. Ama hep aynı şeyleri düşünmeye çalışın. En zorlarında bile dikdörtgen ve kare olduğunda arkadaşlar aslında ben şurayı da tamamlayayım. O elinizdeki dikdörtgenin şöyle etrafından yeni bir dikdörtgen ya da kare oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu köşelerden şu görüntüyü oluşturursanız şekli ne kadar zor olursa olsun kesinlikle orada benzerlik yardımıyla cevaba ulaşabilirsiniz. Köşelerinden etrafında yeni bir dikdörtgen ya da kare oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet, çözüme bu şekilde ulaştık. Evet sevgili gençler, geldik son örneğimize. Güzel bir şekilde soruyla dersimizi tamamlayacağız. Bakalım bize neler söylemiş. O C B A demiş. Konkav dörtgen demiş arkadaşlar. Evet, o konkav dörtgeni, iç bükey dörtgenimizi buraya çizmiş. Sonra devam ettiğimiz zaman A noktası sıfıra üç demiş şekilde görüyoruz. B noktası ikiye bir. Evet, onu da yazmış. C noktamız da beşe sıfır. Şekilde bunları göstermiş. Demiş ki bize yukarıdaki analitik düzlemde verilere göre alan A O C B kaç birim karedir? Yani kısaca bize taralı alanı soruyor arkadaşlar. Evet, elimizdeki şekli bildiğimiz kolay şekillere çevirmemiz lazım. O yüzden öncelikle elinizdeki şekli üçgenlere çevirmeye çalışın arkadaşlar. Ne yapacağız? Kendiniz şöyle bir düşünün. B noktasıyla O noktasını birleştirin. Evet, bunu yaptığımız zaman arkadaşlar iki tane üçgenimiz var. Bir tanesi bakın şurası O B C, onun alanını bulacağız. Bir de şurada üçgenimiz var. Bu da A O B üçgeni. Evet. Bu üçgenlerimizin alanlarını bulmak istiyorsak aslında standart cümlemizi yapacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Biz hep şunu söylüyoruz. Eğer bize bir nokta veriyorsa onun yatay ve düşeyini kullan. Yani ne yapacağız? X eksenine birlikte dikme çizeceğiz. Ya da Y eksenine. İkisinden birini tercih edin arkadaşlar. Bakın noktayı kullanmak için her zaman şekillerde bunu düşünün. Dikme çizin, işiniz kolaylaşsın. Evet. Ana fikir budur arkadaşlar. Nokta veriyorsa dikme çizilir. E çizince de yazalım değerlerimizi.
Baktığımız zaman kimleri görüyoruz? Bakın birinci bileşen ikiymiş. O zaman birinci bileşen iki ise bize bu nereye anlatıyor? Yatayı. Şu mesafeyi iki diye anlatıyor arkadaşlar. Şurası bakın. Evet, burası ikiymiş. Düşeyimiz kaçmış? birmiş. Buraya da bir yazıyoruz. Evet, başka noktalarımızı da kullanalım. Aynı şekilde söyleyelim. Bakın C noktasının birinci bileşeni beşmiş. O da bize yatayının, yani bakın şu mesafenin beş olduğunu anlatıyor. beşten ikiyi çıkarsanız üçtür. Burası da üç olacaktır. Mesela buradaki hemen üçgenlerimizden bir tanesini aslında alanını bulabiliriz. Hemen şuradaki üçgenimizi düşünün. O B C üçgeninin. Evet, O B C üçgeninin alanı nasıl hesaplanır? Evet arkadaşlar, üçgenin alanı nasıl bulunurdu? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. O zaman tabana bakın beş çarpı yüksekliğimize bakalım bir, evet, bölü iki. Bunu yaptığımız zaman beş bölü iki buluruz. Bir de diğerine yoğunlaşalım. Bakın şuradakine yoğunlaşalım. Orada da bildiğimiz bilgiler var aslında. Mesela A noktasını düşünürseniz, A noktasını düşündüğümüz zaman onun düşeyi, yani şu mesafe üçmüş. Evet, aslında biz o üçgenimizin yüksekliğini de söyleyebiliriz. Bakın birlikte tekrardan çizelim. B noktasının bir de y eksenine doğru dikmesini düşünürseniz şu şekilde. Oradan tekrardan söyleyelim bakın. Biz orada aslında bulmuştuk ama taşıyacağız sadece. Burayı iki diye söylemiştik. Yatay bileşenimiz iki idi. O zaman burası ikidir. Şimdi diğer alanımızı söyleyelim. Alan diyelim. O üçgenimizde bakın isim olarak A, O, B üçgenidir. A, O, B üçgenimiz. Bunun alanını düşünürsek yine aynı şeyi söyleyeceğiz. Taban çarpı yükseklik bölü iki diyeceğiz. Bakın tabanımız kaç? üç. Çarpı yüksekliğimiz kaçtır? iki. Bölü ikidir arkadaşlar. Evet, bu işlemi yaparsanız da altı bölü iki bulursunuz. Bilerek sadeleştirme yapmayacağım. Çünkü bize toplam alanı soruyor. Taralı alanı bulacağız. Tüm alanımız beş bölü iki ile altı bölü ikinin toplamıdır. Evet, paydalar aynı olduğu için de payları toplarsınız. Cevabımız on bir bölü ikidir. Yani cevap C şıkkıdır.
Evet sevgili gençler, ilk dersimizi tamamlamış olduk. Artık noktanın analitiğine bir giriş yaptık arkadaşlar. Sizler de bölgelerin işaretlerini öğrendiniz. Onları mutlaka bir kenara not edin arkadaşlar. Evet, bir noktanın bize anlattığını unutmayın. X eksenine ya da Y eksenine dikmeler çizmeye çalışın arkadaşlar. Artık sizler de konuya yeni başladık diye düşünmeyin. Yavaş yavaş soru çözmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.